Aleykümselam ve rahmetullah. Hoş geldiniz.
Monsieur le recteur de l'Université de Karabük, Mesdames, Messieurs, je voudrais, au nom du président de la République, Son Excellence Macky Sall,
Sayın Rektör Bey, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, Senegal Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Macky Sall adına konuşmalarımı ifa etmek istiyorum. Bizlere ve heyetime burada gösterilen sıcak ağırlamadan ötürü öncelikle en kalbi teşekkürlerimi sunarım. Bugün burada bu seçkin üniversitesi, Karabük Üniversitesi'nde bulunmaktan son derece onur, memnuniyet duymaktayız. Tabii bu ziyaretim yurt dışında yaşayan Senegalliler Bakanı olarak bugün tüm Senegallileri, Türkiye'de yaşayan tüm Senegallileri, özellikle de Karabük'e gelip öğrencilerimize de vakit ayırmak istedim. Tabii burada şunları da ifade etmeden geçmek olmaz. İki ülke arasında seküler anlamda fevkalade müthiş ilişkilere sahip, dostluk anlamında verimli ve sağlam, çok iyi ilişkilere sahip iki ülke. Bunu da tüm alanlarda göstermekteler. İki ülke işbirliğinin en büyük tabii göstergesi Sayın Cumhurbaşkanı Macky Sall ile Sayın Erdoğan'ın çok yakın dostluklarından kaynaklanmakta. Ve bunu tabii Senegal'de bulunan Türkler olsun, Türkiye'de bulunan Senegallilerin varlığı olsun, bunun en büyük göstergesi de olduğunu söyleyebilirim. Tabii önderliğinde de bulunmuş olduğum bu heyet, bu misyon hem Eğitim Bakanlığı hem Dışişleri Bakanlığı nezdinde katılımcıların olması nedeniyle bu şartlara verdiğimiz, yurt dışındaki öğrencilere vermiş olduğumuz önemin göstergesidir. Bizlere ayrılan misafirperverlikten ötürü tabii tekrar teşekkür ederim. Bu elit üniversitede, elit ülkede Senegalli vatandaşların üst düzey eğitim görmeleri açısından, şartlarını görmemiz açısından buradayız. Şartlarını, kalış durumlarını, şayet varsa yaşadığı zorlukları bulup hep beraber üstesinden gelmek için buradayız. Kızlarımızın, erkeklerimizin daha düzgün şartlarda eğitim alanlarına, akademik alanda daha üst düzeyde eğitim almalarını bizleri de mutlu eder. Bunun için buradayız. Birlikte görüşüp Bunları daha ileri seviyeye taşımak için burada olduğumuzu ifade edebilirim.
Sayın Senegal Dışişleri Bakanımıza, Büyükelçimize, Yükseköğretim Başkanımıza ve değerli Senegal kurumlarının temsilcisi üyelerine, kardeş ve dost ülke Türkiye'ye ve üniversitemize geldiklerinden dolayı hoş geldiniz diyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızın da öncülük ettiği şekilde Senegal ile ilişkilerimiz sürekli gelişim halindedir. Sayın Cumhurbaşkanımızın ve hükümetimizin politikası olarak kardeş ve dost ülke Senegal'le ilişkilerimizi daha da geliştirmek hedefinde, amacındayız. Bu kapsamda üniversitemizde Senegal'deki üniversiteler ile yaptığı protokollerle yükseköğretim sahasında işbirliklerini geliştirme çabası içerisindedir. Bu kapsamda hem yaptığımız protokollerle hem de Senegal'den ülkemize ve üniversitemize gelen öğrencilerle ilişkilerimizi daha da geliştireceğiz. Dostluğumuzu, kardeşliğimizi daha da pekiştireceğiz. Biz tabii ki ilişkilerimizi geliştirirken Senegal'le tarihten günümüze gelen kardeşlik ve dostluk ilişkilerimizi pekiştirmek istiyoruz ve Senegal'i kardeş bir ülke olarak görüyor, öyle değerlendiriyoruz. Bu bağlamda üniversitemize Senegal'den gelen 394 öğrencimiz bulunmaktadır. Senegalli öğrencilerimizin üniversitemizde en iyi şekilde eğitim görmeleri ve bu eğitimi gördükten sonra Senegal'de çok güzel hizmetler yapabilmeleri için çaba sarf ediyoruz. Üniversitemiz dünya çapında çok önemli başarılar elde etmiş bir üniversitedir. Bazı sahalarda dünyada ilk yüzde bulunan bir üniversitedir. Güçlü akademik kadrosu, güzel kampüsü ve üniversite yerleşkesinin sunduğu imkanlarla bu anlamda Türkiye'de en saygın üniversitelerden biridir. Öğrencilerimiz dünya standartlarında üst düzey bir akademik eğitim almaktadır. Bu yeterliliklerimiz hem Türkiye'de hem de yurt dışında yapılan yarışmalarda öğrencilerimizin almış oldukları derecelerle ortaya çıkmaktadır. Biz Senegal'den gelen öğrencilerimize üniversitemizin sahip olduğu başarıları aktarmak istiyoruz. Ve bu başarıların Senegal'de de artarak devam etmesini arzu ediyoruz. Bu anlamda sizlerin de Senegalli öğrencilerimizi buraya gelerek takip etmenizden, ilgilenmenizden dolayı sizleri gönülden tebrik ediyorum. Bu davranışınız gerçekten çok kıymetli, çok değerli. Biz Senegal'den gelen öğrencilerimize çok güveniyoruz, çok değer veriyoruz. Çünkü öğrencilerimiz son derece uyumlu, çalışkan ve disiplinliler. Tabii ki bunda sizlerin de takibinin, desteğinin önemi çok büyük. Öğrencilerimiz kardeşliğimizin ve dostluğumuzun en önemli aktörleri. İnşallah hem Senegal'den ülkemize gelen hem de Türkiye'den Senegal'e giden öğrencilerle, akademisyenlerle birlikte kardeşlik ve dostluğumuzu daha da geliştireceğiz. Ziyaretinizden dolayı son derece memnun olduk. İnşallah bundan sonra da ilişkilerimizi daha da geliştirmek için bir aracı olacağına inanıyoruz. Senegal'de daha çok üniversiteyle işbirlikleri, protokoller yapmak istiyoruz ve üniversitemize gelen Senegalli öğrenci sayımızı daha da arttırmak istiyoruz. Özellikle mühendislik sahasında ya da diğer ihtiyacınız bulunan sahalarda Senegal'de üst sıralamalara yerleşmiş öğrencilerin gelmesi Senegal'in hizmetinde kullanılmak üzere daha yüksek katkı sağlayacağına inanıyoruz. İnşallah bu konuda sizlerin desteklerinizi bekliyoruz. Evet, sizlere tekrar hoş geldiniz diyorum. Bizleri son derece memnun ettiniz. İnşallah ülkelerimiz arasındaki dostluğu ve kardeşliği hep birlikte daha da geliştireceğiz. Evet, hepinize saygılarımı sunuyorum.
Teşekkür ederim konuşmanızdan dolayı Rektör Bey. YÖK Başkanı Sayın Bakan, sizlere de teşekkür ederim. Şu açıkça biliniyor. Türkiye çok büyük bir ülke.